Selamünaleyküm.
And spend your time on I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices.
Arkadaşlar bugün yeni yeni canavarlar keşfedeceğiz ve hepsini bulmaya çalışacağız. Bu ne lan? Arkadaşlar buz fırlatan silah buldum. Abla kafanda karpuz ver, birazcık karpuz yiyelim ya.
Ya hayır, saçmalama, bunu akşam yemeğinde yiyeceğiz ya.
Abla akşam yemeğinde yiyeceğimiz karpuzu niye kafanda Arkadaşlar yeni yeni canavarlar bulacağız demiştim demiş size. Bir tane buldum la, bu ne? Ulan bu ne, bu ne, bu ne, böyle kocaman kafalı. Bir dakika, oyunun hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Oyunu bu videoda sizlerle beraber öğrenmeye ve çözmeye çalışacağız. Umarım çözebiliriz ki birazcık zor gibi görünüyor. La bu ne ya, her yerde canavarlar var. Ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Bir dakika. Oh, bir şey buldum, bir şey buldum, bir şey buldum ve topladım. Bu ne? 3 kafalı ahtapot. Evet harika, bütün canavarları bulmaya devam ediyoruz. Alt kata indim yanlışlıkla. Bu neymiş? Teamwork. Ya ama teamwork ya, birisinin kanka şu tuşa basması lazım. Kanka gelip şuna basar mısınız? Kanka bas tuşa, bas bas bas. Bas kanka, içeri gireceğim. Onda adamın dibisin lan sen. Vallahi adamın dibisin ya. Hop bir tane daha bulduk. Bu neymiş? Kollarını yana açmış korkuluk. Çok güzel teamwork. Tamam kanka gel, ben de şimdi size yardım edeceğim. Sen de git topla hadi. Sen aldın mı oğlum? Git al la, git al, git al, topla hadi. Git, bekliyorum ben. Bak madem bütün canavarları toplayacağız biz sana. Oğlum yürüyün gidin, sizle mi uğraşacağım Allah'ım ya. Evet burada kilitli bir tane kapı var. Burada da çekiç var. Çekici alıp eğer kilitli kapıya vurursak kilitli kapı niye açılmıyor ya? Madem açılmıyor oraya niye çekici koydunuz değil mi? Yani insan sorar. Kapıyı tamir ettim şu anda ve kapı açıldı. Bu ne lan? Burada bir tane canavar var. <laughs> Allah'ım Ikea'ya gelmişiz. Ikea değil pardon, Ikea. Burada bir tane gizli parkur var. Bir dakika, şu parkuru bir hızlı bir şekilde yapabilir miyim acaba? Ve parkur yaptım, bir tane daha buldum. Bu ne ya? Tipe bak. Harika. Ikea'da başka hiçbir şey yok derken bir tane daha bir şey varmış. Şunu da bir alayım arkadaşlar. Ve bu da Hulk. Oha, Hulk'u buldum. Yeşil canavar. Peki sorma sahip bir şey soracağım eğer ayıp olmazsa. Yani abi, çalışan abi, sana ayıp olmazsa bir şey soracağım. Buranın çıkışı kapalı mı? Gerçekten şaka mı yapıyorsunuz? Giriş çıkış yok mu? Arkadaşlar galiba çıkış yok, biz teleport alacağız. Hemen şimdi çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Hop bir tane daha buldum bile ve evet köpeği buldum az önce köpek. Aa burada, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kanka pardon vallahi yanlışlıkla bulmuş olabilirim seni. Ben gene aynı yola gidiyorum ya. Şimdi bir şey diyeceğim, burada portal var arkadaşlar. Eğer portal açarsak ne oluyor? Portal açılıyor. Ve portal içine giriyoruz. Aa parkur. Ulan var ya, her yerde parkur var ya. Hop bir tane daha buldum. Bu ne? Çirkin ördek. Evet çirkin ördeği de buldum. Şurada mükemmel zor bir parkur var arkadaşlar. Hızlısından şunu bir hemen yapayım. Mükemmel zor olduğu için yani yapması baya zor. <laughs> Tamam şuradan şuraya zıpladık. Bunu topladık. Bu neymiş? Bu ne ya? Aa bunun çizgi filmi vardı. Pembe köpek çizgi filmi. Her şey harika gidiyor. Burada bir tane daha parkur var arkadaşlar. Fakat bu parkur yapmak birazcık zor olabilir. Aşağıda canavar var. Monster yazmışlar. Bir de aşağıda siyah canavar var. Oh yaptım. Tamam bunu da aldım. Bu baya büyük bir ödül. Uuu, Altı kollu ahtapot canavar. Bu Naruto'nun içindeki 8 başlı tilkiye benziyor. Ben ne anlatıyorum ya? Allah, pardon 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 pardon. Canavar geliyor. Aga özür dilerim, bak kafana çekişle vururum. Her şey harika gitmeye devam ediyor arkadaşlar. Yalnız şurada bir yerde bir tane Shrek tabelası vardı. O Shrek'i bulmak istiyorum. Gerçekten Shrek'i çok severim. Aa geldim işte size Shrek tabelası. Size doğruyu söylemiştim. Buradan düz devam ediyoruz. Burada sola geliyoruz ve kapıyı açıyoruz. Ve kapı açıldı mı içeri girirler la oğlum. Lama mı geldik? Lam ya burası. Bura bildiğin lam ya. Gizli bir şey var mı canavar kanka? Yok galiba. Ben hemen şuradan şu kapıyı da açayım. Ve içeride ödüllü bir tane. Burada bir şey var. 2 artı 2 kaç yapar? 5. Şaka yaptım. 6 idi. Şaka yaptım arkadaşlar. 4 tabii ki de. Yani 2 artı 2. Eğer bunu doğru bilenler varsa, eğer 2 artı 2 doğru bilenler varsa kanalıma abone olsun ve videoyu beğensin. La oğlum. Tamam, şimdi başka bir tane daha çarpım işlemi. Şimdi ilk önce çarpım işlemini yapmamız lazım. 2 kere 1 2. Sonra 2 artı 2 de 4. Arkadaşlar bunu doğru bilenler varsa kanalıma abone olsun. <laughs> Tamam, bunu da aldık. Bu neymiş? Bu ne la? Harika bir canavar elde ettik arkadaşlar ve bu arada bunlara dönüşebiliyoruz fakat şu anda dönüşmek istemiyorum. Çünkü buradan gidip bu ne? Oo, şifre var. 0242. Bu ne? Eşekçim. Eşekçim niye vuruyor? <laughs> Ya Allah'ım ya. Eşek var burada, bir tane tatlı bir tane eşek var ve bize vuruyor ya. Ah gelemiyorsun değil mi eşek? Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek, arkadaşım eş, arkadaşım şek. Pardon pardon pardon. Arkadaşım eşek. <laughs> Evet, eşek de bayağı bir dalga geçtikten sonra <gasps> burada gizli bir kapı var ama bunun için anahtar lazım. Bir dakika. Oğlum nerelere geldik? Oo, buraya da sandalye. Buraya merdiven yapacakmışız tahtalardan. Oğlum ben o tahtaları Ikea'da görmüştüm. Aha da Şirek. Selamünaleyküm Şirek. Allah, Şirek de mi geliyor? Şirek kanka. Pardon kanka da bir dakika, ben bir sağa sola bakmak istiyorum. Oha, buralarda bir sürü anahtar buldum. Şirek'cim beni bir öldürmesin. Ben az önce senin eşeğini gördüm. Evet, burada da bir tane tavşan var. Bu Bugs Bunny değil mi la?
Sen ayrı trende, ben ayrı garda, yollar aşkımıza gölge düşürdü.
Tamam Şirek. Başka hiçbir şey yok burada. Görüşürüz Şirek'cim. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz Şirek. Sen gelemezsin. Bay bay. Evet, şimdi şuraya sarı kapı anahtarıyla giriyoruz. Ve burada bir tane daha bir şey buldum. Arkadaşım eş. Arkadaşım Şirek. Tamam, eşeği de bulduk arkadaşlar. Fakat şöyle bir sorunumuz var. Buraya tahta bulmamız lazımdı ve tahtayı bulamadık. Oo bir dakika, burada galiba tahtalar. Tamam, pembe şeyi buldum. Oo burada da bir tane bir şey buldum. Evet, burada da Şirek var. Şirek ne kadar çirkinsin lan.
Sen ayrı trende, ben ayrı garda, yollar aşkımıza gölge düşürdü.
Başka bir şey yok galiba. Hadi gidelim. Tahtaları maalesef bulamadım. Tahta bulduğumda buraya geleceğim. Merak etmeyin. Arkadaşım pardon eşekçiğim. Şuraya giremiyoruz zaten. Eşek görüşürüz. Bay bay eşekçiğim. Sonra yanına geleceğim, merak etme. Acaba şimdi nereye gitsek? Hiç gitmediğimiz bir yere doğru gitmek istiyorum ben ya. Hep o tarafa gittik. Birazcık da şu taraflara doğru gidelim. Oo. Evet, yeşil anahtar buldum. Buradan şöyle geçiyoruz. Oo, bir tane kaydırağı seç diyor. Ben mavi olanı seçiyorum. Allahu Ekber. Bu nasıl bir kayma şekli Emirhan? La ikisi de aynı yere geliyormuş ya. Bir dakika. Burada bir tane canavar var. Tamam, şunu aldım, ben gidiyorum. Abi bu ne? Burada bir tane kırk ayak böceği var galiba. Ay, iğrenç ya. Oha oha oha. Burada bir tane saldıran canavar var. Saldıran canavar tavşanı. Saldıran canavar tavşanı da buldum. Aa, bulamadım. Mickey Mouse'u bulmuşum. Bir dakika. Mickey Mouse'u da buldum da saldıran canavar tavşanını nereden bulacağım acaba? Bu yeşil buton ne? Oh, yeşil butona bastım. Yeşil butona bastım. Yerinin açılması lazım. Acaba nereye açıldı? Ya kesin bunlar şifreli değil mi ya? He, hepsini yakmamız lazım ki şu kapı açılsın, anladım. Tamam. Maviyi de yaktım. Bir tane de pembe var, o da burada. Bunu da yaktım. Saldırgan mavi tavşan. Bir saniye beni bekle. Anne burada. Saldırgan canavar tavşan. Bu mu la saldırgan canavar tavşanı? Bu değil ki oğlum ya. Neyse, burada da başka hiçbir şey kalmadı. Ben gidiyorum. Karakterlerden ben saldırgan mavi tavşana dönüşmek istiyorum. Uhu, saldırgan mavi tavşana dönüştüm. Saldırgan mavi tavşan saldırgan beyaz tavşanı öldürmek istiyormuş. Saldırgan mavi tavşan öldü ya. Nasıl öldü ya? Şire'ye dönüşebiliriz. Mickey Mouse'a dönüşebiliriz. Birazcık daha düşüneyim. Biz en iyisi arkadaşım eş, arkadaşım şek, <laughs> arkadaşım eşek. Tamam, eşeğe dönüşelim biz en iyisi. Bir dakika, burada gizli bir yer var arkadaşlar. Bu nereye gidiyor? La hiçbir yere gitmiyormuş ya. Acaba hala bulamadım. Korkunç canavarlar var mi? Muhtemelen daha bir sürü var. Ve ben hiçbirini bulamadım. Dur bakalım şimdi portaldan geçtik. Buralardan da geçtik. Böyle merdivenden karşıya zıplayalım. Oo, buralara hiç gelmedik. Oo, bir tane muz buldum. Bu muz ne işe yarıyor acaba? Bir dakika, bu muz bir şeye yarıyor kesin. Bir tane de kasa buldum. Burada galiba üst kata mı çıkıyor? Hayır. Oba, bir tane daha bir şey buldum. Bu ne ya? <laughs> Taş devrindeki adam değil mi lan bu? <laughs> Ayaklarıyla araba sürüyordu bunlar ya. Oo, bu ne? Floppy'yi buldum. Ama bu korkunç escape floppy. Allah'ım ya arkadaşlar, kesin başımıza bir şey gelecek. <laughs> Ya escape floppy'cim, bak ben eşeğim. Bana saldırma. Ben eşeğim, bana niye saldırıyorsun ya? Bir dakika, Floppy'yi öldürmenin bir yolu olabilir mi arkadaşlar? Mesela şu tuşa tıklayarak Floppy'yi öldürebiliriz. Ya yakalayamadı ya. Nasıl yakalayamadı ya? Ne güzel korkunç Floppy'yi öldürecektik. Oo, kapıyı açtım, bir dakika. Buralarda ne var? Buna ne? La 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 la. Ya keşke eşeğe dönüşmeseydim. Eşek kocaman ya. Tamam, içeri girdim. Şirek. Benim burada ne işim var Şirek? Ya Şirek, Allah severse ben seni öldürmemiş miydim ya? Bir tane mavi canavar bulduk. Poppy Playtime mı la bu? Arkadaşlar bu Şirek farklı bir Şirekmiş.
Allah kahretmesin. Oraya tahta gerekiyormuş ya. Oh, gizli bir şey buldum. Orada gizli bir canavar. Bu ne? Şirek tahta olmadan burada geçebiliyor. Biz niye geçemiyoruz ya? Ya ben de karşıya geçmek istiyordum. Kesin karşıda bir sürü bir şey var ama hiçbirine geçemiyor. O tahta buldum. Vallahi buldum, vallahi buldum. Sabahtan bir tahta arıyordum ve buldum. Burada bir tane daha. La oğlum bu da normal Şirek mi? He. Diğer Şirek gözleri kırmızıydı. Bu normal Şirek arkadaşlar. Normal Şirekçiyim. Allah aşkına beni bir sal. Bak beni bir sal. Bak ben gidiyorum. Bak karşıya geçtim ne güzel mis gibi. Ula burada da başka. Lan ne yaptım? Ne yaptım? Kapat kapat kapat. Işıkları kapattım. Allah kahretmesin, bu beni öldürecek. Kaç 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 kaç. Oha bir tane daha bir şey buldum. Bir tane daha bir şey buldum. Süper Mario. Ama Escape Süper Mario lan, niye her şey escape ya? Burada da az önceki canavardan buldum. İşte bu canavar astronot ahtapot canavar bak. Hem astronot hem de ahtapot arkadaşlar. Bakın bu gizli bilgileri başka hiçbir videoda bulamazsınız. Bir tane daha bir şey buldum. Bu ne ya Allah seversen, saldırgan köpek buldum ya. Arkadaşlar harika olmuş. Burada Şirek var, orada da saldırgan ahtapot astronot var. Her şey mükemmel fakat şöyle bir sıkıntımız var. Ben hala eşeğim ya. Evet her şey harika fakat şöyle bir sıkıntımız var. Maalesef bu <laughs> videonun sonuna geldik. Bu videoda arkadaşlar bu kadar canavar toplayabildim. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız tabii ki de diğer tüm canavarları da bulup oyunu bitirebiliriz. Çok da bir şey kalmamış derken evet bayağı bir şey kalmış. <laughs> O yüzden siz ne yapın biliyor musunuz? Like atın ve abone olun. Ve ben de eşek olarak devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.